Saç bağın çözdü gelin. Beraber böyle geline söylenmez mi?
Alttan bilmez diloy loy.
Söz anlamaz ne çare.
Söz anlamaz.
Ne işte öyle yani.
O kadar gel.
Geldi içimden. Ani korsan geldi.
Gel nünücüm gel.
Geleyim.
Gel aşkım gel.
Sevgili şefimiz, çok teşekkür ediyorum. Hem çok yakışıklı, hem çok yetenekli, hem de çok acayipsiniz hep beraber. Bilmem bana katılıyorlar mı?
Evet. Evet.
Çok acayipler. Nasıl oturayım İsmail?
Böyle gel.
Peki. Yani çıtır mıtır şöyle şey yapalım.
Bu parlak çocuk güzel, otur yanına.
Öyle mi?
Evet evet.
Peki.
Canım, benim zararım olmaz bu.
Ha, tamam.
<laughs> Hiçbir şekilde.
Ne gibi? Ha tamam peki.
Aa, zararsız mısın?
Ya zehir...
Biz de iyi kötü bir zarar görürüz diye oturduk ama bilmiyorum.
Hay yani biz de o aa, aman evladım biz de. Aa, Osman Tan. Bu zararsız, niye çağırdık biz bunu?
Konukları ayarlayamadım.
Yani olacak iş neyse.
Bilmiyorum artık.
Aa, şimdi zararı zararsızı görürsün biraz daha açarsan.
Gelin hanım nasılsınız? E ben ne bileyim huzura erdim zararsızım deyince.
Evet. Zararsız mısın evladım?
Ben,
Ya
<laughs> Hay Allah.
arı gibi ya.
Pardon Bülent'ciğim, bir tane daha okusun bence.
Aa kuşum. Kim? Nünü.
Nükhet Hanım'ı böyle bırakma.
ben sahi mi nereye doğru yapalım?
Evet.
Aa, ben de Almanya şöyle diyeyim, ben annemi özledim. Onlar tabii Almanya'dalar.
Öyle mi?
Tabii uzun zaman artık gidemiyorum. Belki de artık burada kalacağım. Çünkü diziye başladık artık.
Evet.
Artık otuz dört plakalı.
E anneni alırız buraya.
Ya annem zaten e, çok zaman yıllardan beri hep Bülent Ersoy hayranıdır. Bülent Ersoy'u çok seviyor, dinliyor. Zaten böyle bir gecede ben de bulunduğum için ben mutluyum ve onlar da mesela izledikleri zaman hem oğlu hem sevdiği sanatçı Bülent Ersoy'la beraber olduğu için benden daha on kattan mutludur.
Sağ olsunlar. Ah, teveccüh buyuruyorsunuz.
Yıllardır hep ailece seviyoruz.
Benim e, saygılarımı iletiniz, sevgilerimi iletiniz efendim lütfen valideniz hanımefendiye, hakeza pederinize.
Eyvallah.
E, çok teşekkür ediyorum ben de
Aleykümselam.
Ay ne güzel söylediniz bu bölümü.
efendim kendime. Ay canım, çok mu güzel söyledim
Çok güzel söylediniz.
Tabii.
nünü?
Evet.
<laughs> Ama <laughs>
Nünü!
Efendim. Sen arada Kur'an
ben
Bu
derde
hmm,
sahnenin,
kalabilirsin.
dersin tabii.
bu nünü sahnenin hakikaten yani sahne için yaratılmış.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz.
Sonra at gitsin.
Yok. Öteki tarafı bilemem.
Ha, peki. <laughs>
Onu biraz kimlere soracağız nünü? Söyle.
Bilirsin, bilirsin.
Bilirim de söylemem.
<laughs>
Söyleyemem, arkadaşımı ele veremem. Yapamam. Bu tek durur mu ayol, Allah korusun.
Kıpır kıpır görmüyor musun? Her yerinden ateş fırlıyor. Ne ne?
Vallahi tipimde faul var.
Anlatmak ist... Olmaz.
Çok halim selim, sade. Bilirsin sen benim her halimi.
Yunanistan'ı çok seversin, seyahat edersin ekseri.
Yok, emekliye ayırdım.
Öyle mi? Ne kadar çabuk yavrum.
Evet efendim. E, altı sene tamamdır, iyidir.
Öyle mi? E altı sene çok.
Evet, güzel. Mezun olunabilir.
Tekavüdiyesi gelmiş zaten, geçmiş olsun hadi. Yeter. <laughs> Altı sene olmuş demek ki. Peki e, efendim şimdi e, değerli e, kardeşimizi dinlemek istemez misiniz? Hadi bakalım yahu. Aman çocuğum dur zarar.
Yani Bülent ısrar etmese hayatta sevmem.
Ay çok çok ısrar ediyorum. Çok ısrar ediyorum.
Ay benim bu kadar alkışa elim kolum kalkmıyor.
Evet. Çok ısrar ediyorum.
Sevgili izleyenler, bu eğlence, bu dans şovları, bu müzik, bu sohbet birazdan devam edecek.